Merhaba, hayırlı günler. Ben Sivas'tan geliyorum, otuz bir yaşındayım. Bu benim üçüncü ameliyatım olacak. Full endoskopik bel fıtığı ameliyat için geldim. Doktorumuzu internetten buldum. Hem de yakınımın bir akrabası üzerine geldik. Ameliyatları başarılıymış. Allah'ın izniyle benimkini de yapıp ve başarı oranımızı arttıracak. Doktorumuza güveniyorum. Sol ayağımda uyuşma, kalçamdan gelen ağrı ve sol ayağımın his kaybı var. His kaybımı tedavi için gelmekteyim. Doktorumuza teşekkür ediyorum şimdiden. Eyüp hocam teşekkür ediyorum. Ameliyatım gayet iyi geçti. Eğer kötü geçseydi çok kötü olurdu ama çok şükür çok iyi geçti. Size güveniyorum. İnşallah hastalarım çok olur hocam. Çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık. Arkadaşların eline sağlık hocam.
Peki bu kaçıncı ameliyatınız?
İkinci ameliyatım.
Peki size <laughs> Peki buna, bunda size platin ameliyat demişler miydi?
Üçüncü ameliyatım pardon. Evet, üçüncü ve platin ameliyat. Zaten iki ameliyatım da zorlu geçtiği için buna da kesinlikle sekiz tane vida dediler. Doktor Bey'e geldim. Doktor Bey bana dedi ki seninki normal ameliyat yapabilirim. Ama kanal darlığında var. Hepsini birlikte açarız. Rahatlarsın dedi. Çok şükür ayağa kalktım, yürüyebiliyorum. Emeğinize sağlık hocam. Teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın, görüşürüz.
Bir de ben.